Merhaba ganigalarım, ben Ejderha ve bugün Minecraft oynuyoruz ama süper Ender Pearl'lerimiz var. Gençler, bugün Minecraft oynuyoruz ama süper Ender Pearl'lerimiz var. Aha, burada sandık var gençler, bir tane şu sandığı açıp bakalım. Oha, farklı farklı Ender Pearl'ler var. Bizim zırhımız da var, chest plate de var. Yemek de var gençler, şunları şöyle hemen toplayalım şuradan. Arkadaşlar, bugün farklı farklı Ender Pearl'lere bakacağız. Acaba ne olacak, çok merak ediyorum. Çok farklı Ender Pearl'ler var. Şunları giyelim abi, bir de yemek almadık oğlum. Oradaki yemeği almadık. Yemeği alalım. Aha, bir tane daha Ender Pearl. Home Ender Pearl diyor. Bu neymiş? Bakalım gençler. Bizi buraya ışınlıyormuş direkt yani gençler. Böyle bir şeymiş. Boş bir şey yani gençler. İlk Ender Pearl'ümüzü deneyelim mi abi? Şöyle ilk olarak Ender Pearl'ümüzü attık. Ice Ender Pearl ve gittiği yere Ice yapıyor. Bu normal Ender incisi zaten. Bir de arkadaşlar Piglin, Piglin değil lan, Domuz Ender Pearl'ü var. Gençler, bunu attığımızda bir tane kötü doğuyor. Hayır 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 hayır. Geber geber geber. Benim başka bir yere ışınlamam lazım. Hop, karşıya gideceğim gençler. Holy shit, kaçtık. Lan oğlum, bu hala görüyor lan. Allah'a öleceğim. Yavaşlık attı bir de bana. Gidemiyorum lan. Nerede bu? Neyse gençler, onu boş verelim. Şurada bir tane daha sandık var. Gençler, biz bu dünyada farklı Ender Pearl'leri aramamız gerekiyor. Farklı farklı yerlerde Ender Pearl'ler var ve biz de bu Ender Pearl'leri bulmak zorundayız abi. Şunları da toplayalım. Belki Ender Pearl'leri biz de yapabiliriz. Bu hiç belli olmuyor gençler. Water Ender Pearl varmış bir de abi. Bu neymiş? Attığım yeri su yapıyor gençler. Gittiği yeri de su yapıyor. Abi böyle atıyoruz. Bakın, gittiği yeri su yapıyor. E işte çok iyi bir şey değil ama neyse gençler, bir tane daha sandık var. Abi şuna bakalım. Yine Pearl mi? Bu neymiş gençler? Değişik bir Ender Pearl varmış yine. Şu sandıkları da alalım abi. Dolu eşya var burada. Neyse gençler, şunu da alalım. Gençler, şimdi ben şurada bir yer gördüm abi. Değişik bir yer. Bakın abi, şurada Enderman'li bir yer var burada abi. Bu neymiş? Bunun içine gidip bakalım gençler. Şunu atalım şuraya. Hop, şuraya atalım. Burası ne abi? Bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Burası boş bir kale gençler. Neyse bir son... Aa, PvP atın diyor. Arkadaşlar, aslında özel eşyalar yapıp burada gelip PvP atabiliriz. Oha, bu ne lan? Ender Pearl Sword diyor. Bu ne? Aa! Gençler, bakın, bizim vurduğumuz yere ışınlıyor. Oha, aşırı iyi. Ender Pearl Chestplate gençler. Oha oğlum, ne oluyor lan? Değişik değişik Ender Pearl Chestplate var. Her şey Ender Pearl'den gençler bu dünyada. Şurada iki tane daha Ender Pearl var. Bunlara da bakacağım. Toxic Ender Pearl diyor. Zehir atıyor gençler. Bu da bayağı kötü bir şey. Bunu düşmanlarımıza atmamıza gerekiyor. Slayer diyor gençler.
Bunu anlamadım. Bu da bir şey yapıyor. Ve Weapons Ender Pearl diyor. Yani silah Ender Pearl'ü. Oha, bize bir tane daha silah verdi. Lan bu ne oğlum? Deli bir şey abi gençler. Çok felaket bir şey buldum. Abi şuna bir şey güğüm diye vuracağım. Her yeri kırabiliyoruz gençler. Evlerin içine girip bakacağım. Evlerde bir şey var mı yok mu diye. Herhalde evlerde bir şey yok gençler. Evet abi, evler boş ya. Şuradan inelim gençler ve bir sonraki yere bakalım. Gençler, bayağı iyi şeyler var bu dünyada. Şöyle gezeceğim etrafı. Aha, şurada bir şey var gençler. Şu tarafa gidelim. Hop, geldik abi hemen kapının önüne. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? He? Gençler, şurada farklı bir Ender Pearl daha var. Bu neymiş? Neyse, bunu boş verelim. Gençler, başka Ender Pearl var mı diye bakıyorum abi. Buralarda Ender Pearl olması gerekiyor. Bakın, burası maden olması lazım. Evet gençler, burası madenmiş. TNT var abi. Bekleyin, bunları alalım. TNT'den Ender Pearl yaparız abi. Hemen şurada crafting table'dan TNT Ender Pearl yapalım abi. Şunu yaptık. Bu neymiş? Blaze Ender Pearl. Ve biz Ender Pearl kıyafeti de yapabiliyoruz abi. Şunu giyelim. Şunu da giyelim. Aa, bir tek ayağımız kaldı ya. Ayağımız yapamadık hemen, neyse gençler. Bunlar buraya koyalım. Abi, Blaze Ender Pearl'ü deniyorum ve attım abi. Bir şey olmadı. Oha! Ağzına sıçayım. Blaze'ler doğdu. Hayır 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 hayır. Benim buradan çıkmam lazım. Neyse oğlum, TNT Ender Pearl var. Geberin lan. Aa, çok küçük bir patlama yapıyor ya. Third Ender Pearl'müş. Bu neymiş? Aa, her yeri kum yapıyor gençler. Kum mu artık ne bunun ismi? Oğlum, her yerde şey var la. Ametist var. Neyse gençler, buradan çıkalım abi. Blaze'ler yoksa bizi gebertecek. Başka yerlere bakalım gençler. Gençler, ben şimdi bayağı bir gezdikten sonra böyle bir eve geldim abi. Burası neresiymiş? Ne? Aha, orada sandık var. Abi, biz burada sandıklardan bayağı iyi şeyler buluyoruz. Divination diye bir Ender Pearl verdi. Ve Supernova Ender Pearl verdi. Gençler, bu bayağı deli dehşet bir şey olacak. Ben biliyorum abi, Supernova dediyse. Neyse abi, şuradan açtığımızda gidelim. Şu keki yiyelim. O abi yedik. Başka bir şey var mı diye bakacağım. Başka bir sandık. Başka bir Ender Pearl. Aha. Bir tane daha Ender Pearl var abi. Başka da yok. Aha. Ayakkabımızı da bulduk gençler. Ayağımızı da bulduk ve full Ender setiz ve çok aşırı dayanıklıyız. Ateş direncimiz var. Can sallamamız var. Dayanıklılığımız var. Oğlum bu ne lan? Değişik bir şey olduk ama baktığımızda ışınlanamıyor. Aa. Zıpladığımız zaman istediğimiz bir yere ışınlanabiliyoruz abi. Baktığımız yere doğru ışınlanıyoruz. Aşırı iyi bir şey. Şimdi bunları deneyelim abi. Şunu şuraya atacağım gençler. Aa, bize portal açıyormuş. Aşırı iyi gençler. Ve abi Süpernova'yı bayağı uzak bir yere atmalıyım. Şu evden vazgeçtik gençler. Şu ev için üzgünüm. Attım gençler. Oha, buraya kadar geldi. Hay içine. Bu ne la oğlum? Deli dehşet bir şey oldu gençler. Aşırı felaket büyük bir patlama oldu. Ve bir tane de şundan atalım.
Ender Pearl yağıyor gençler. Ender Pearl yağarak havayı soğutuyor mu, ne yapıyor? Anlamadım. Neyse gençler. Başka bir yere gidelim abi. Burada başka bir şeyler var mı? Başka bir sandık var mı diye bakıyorum bu adada. Bu adada yoksa diğer adalara gideceğim ve diğer adaları da gezeceğim. Yok gençler, bu ada bomboş ya. Bu ada yok abi, bu adada hiçbir şey yok. Neyse gençler, bir sonraki adaya gidelim. Hemen şu karşı adaya gidelim. Kesin karşı adada iyi bir şeyler çıkacak. Öyle ümit ediyorum yani. Hemen şuradan gidelim abi. Attım abi ve evet yetiştik gençler. Bayağı iyi. Aha direkt sandık burada abi. Sandıktan hiçbir şey çıkmadı abi. Nasıl çıkmaz ya? Oğlum burada çıkması lazım. Pek de ümitlenmiştim abi ya. Neyse aha bir tane daha sandık var orada. Abi ben buradan bir şeyler çıkacağına inanıyorum. Yok gençler, çıkmıyor abi, çıkmıyor. Şunları alalım neyse, Ender Pearl'ümüz olsun biraz. Bu adayı biraz gezeceğim. Bir şeyler var mı diye bakacağım da herhalde yok abi. Yok yok yok. Gençler neyse, bu ada fıs çıktı. Hemen başka bir adaya gidelim ve oradan bir şeyler kasalım gençler. Gençler şimdi şu karşıdaki adaya gidiyorum. Bu adada bayağı bir şey var. Yani kuleler falan var abi. Şu adaya gideceğim. İnşallah yetişir Ender Pearl ve yetiştik gençler. Abi her zaman iyi atıyorum. Neyim lan ben, pro muyum? Neyse gençler, burada karpuz Ender Pearl var ve başka Ender Pearl yok abi. Bu sandıkları boş boş geçeceğiz. Neyse abi içeriye bakalım, içeriye bakalım. Hadi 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 Ender Pearl, Ender Pearl. Gençler sandıkların içinde oluyorsa oluyor. Bu varillerin içi boş abi. Şuradan çıkalım abi, çıkalım. Hadi hadi. Bir tane daha Ender Pearl var abi. Oha. OP Ender Pearl diye bir şey verdi ve Elytra verdi bize. Aşırı iyi. Elytra'mızı yok abi, Elytra'yı giymeyelim. Elytra yedekli dursun gençler. Havadan uçacağımız zaman onu giyeriz. Ve yukarı çıkacağım gençler bir. Şu odada ne varmış? Bir de buraya bakalım. Burada boşmuş. Yukarıda çıkacağım abi. Yukarıda ne varmış? Çok merak ediyorum. Burası çok değişik bir yer. Ne oluyor lan burada? Aha orada bir yer daha var. Biz oraya nasıl çıkacağız? Yukarıya devam abi. Devam devam devam. Çıktık. Ve şuradan koşalım. Kesin buranın içinde iyi bir şey var. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Nerede nerede nerede? Aha gençler burada sandık var. Evet, Elytra var. Sandığın içinden köylü çıktı. Köylü Ender Pearl'ü ve Warden Ender Pearl'ü çıktı abi. Oha aşırı iyiyiz lan. Warden Ender Pearl'ü ne işe yarıyor bilmiyorum ama şu karpuzu şurada deneyeceğim abi. Şu karpuzu şu aşağıya attım abi. Bir şey olmadı. Anlamadım gençler. Neyse bu herhalde boş. Şunu atalım gençler. OP Ender Pearl'ü.
Yüzlerce Ender Pearl atıyoruz ve birine hasar veriyoruz kesin. Villager Ender Pearl'de de köylü doğurabiliyoruz. Aşırı iyi oğlum. Neyse gençler, biz şu karşı adaya da gidelim bir. Nasıl gideceksek çok merak ediyorum. Abi şöyle yukarıya bakarak atacağım. Ve güm. İnşallah yetişir, inşallah yetişir ve yetişti gençler. Aşırı iyiyiz. Ve Warden'ı burada deneyeceğim gençler. Warden, şöyle Warden deneyelim abi. Şuraya attım Warden Ender Pearl'ünü. Etrafa Warden özelliği atıyor. Oha, aşırı iyi lan. Bu düşmanlarımız hasar verirken iyi olur. Farklı farklı Ender Pearl'ler var ve başka bir şey var mı diye bakıyorum. Burada da başka bir şey yok. Neyse gençler, bu ada da boş herhalde. Bir de arkasına bakalım abi. Arkasında da bir şey yoksa başka adaya gideceğim direkt. Oğlum burada da bir sürü ada var. Hangisine bakacağım bilemiyorum gençler. Bakacağım, yok abi, yok yok yok. Biz nasıl bulacağız gençler diğer Ender Pearl'leri merak ediyorum. Zincir Ender Pearl var. Abi şunu da atalım, şunu merak ettim. Bir şey olmadı. Şunu da atalım bir gençler. Yine bir şey olmadı abi. Bazen de Ender Pearl'ler çalışmıyor. Güneş Ender Pearl'ü bulduk. Oha oğlum, bu ne lan? Güneş Ender Pearl'ü diye bir şey var mı? Havayı gündüz yaptılar. Oha oğlum, aşırı iyi bir şey lan. <laughs> Gündüz yaptık gençler. Neyse, bir sonraki adaya gidelim. Artık gece olduğunda sürekli bunu kullanırım gençler. Hop atalım karşıya. Ve güm. Gördünüz mü abi? Böyle ışınlarız işte. Artistik hareket yapalım iki tane. Hanginiz yapabiliyor lan bunu? Neyse gençler, Ender Pearl'ler bu kadardı. Acaba başka var mı diye merak ediyorum. Gençler şöyle birkaç tane daha Ender Pearl buldum abi ve böyle bir tane de kalkan buldum. Bu kalkan bize düşman vurduğu zaman onu başka bir yere ışınlıyor. Aşırı iyi. Emerald diye bir tane Ender Pearl buldum ve bu attığımız yere bildiğiniz gibi zümrüt yapıyor. Ve bunu buldum arkadaşlar. Bu da gece yapıyor abi. Bu da aşırı iyi bir şey. Ve Vehicles diyor. Bu da araba Ender Pearl'ü gençler. Gençler araba Ender Pearl'ü aşırı iyi bir şey değil mi lan? Uçak oldu ulan, uçak buldum oğlum. Gençler bu havaya baktığımızda uçuyor abi. Bakın abi. Ben böyle yukarıya doğru bakıp gidersem uçuyor. Bakın abi nasıl kardeşim, easy. Neyse gençler, başka arabalar da çağırabiliyoruz ha bununla. Bakın araba yok, araba çağıracağım. Aha gençler arabamız. Oğlum aşırı iyi lan araba. Neyse gençler, bir sonraki Ender Pearl'ümüze bakalım. Bu da Yıldırım Ender Pearl'ü. Bakın attığımız yere yıldırım yapıyor ve şu adamları çağırıyor. Hayır hayır hayır, ben buradan uzaklaşamam lazım. Ve Ender Dragon Ender Pearl'ümüz var. Bu da bir tane ejderha çağırıyor kırmızı. Ve herkes öldürüyor gençler. Bu bizi hariç herkes öldürüyor. Bu dehşet bir şey abi. Bu değişik bir şey oğlum lan. Neyse gençler, bir tane de böyle bir Ender Pearl'ümüz var. Bunun özelliği aşırı iyi gençler. Ben buna baktım ve abi üzgünüm. Hepiniz için üzgünüm. Kara delik Ender Pearl abi aşırı iyi, herkes öldürüyor lan. Ve güm. Öldürmedi abi kimseyi bu.
Gençler, şöyle Hacker Ender Pearl diye bir şey daha buldum ve acaba bu hasar verecek mi? Aa, bize item çıkartıyor gençler. Pek de iyi değilmiş. Yine de iyi gençler, hacker olduğumuz için. Gençler, video buraya kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye amigo. Işınlanamıyoruz. Işınlanamıyoruz. Aha, ışınlandık. Ve aşırı iyiyiz lan.